Alman şansölyesi Scholz, Yunan meslektaşıyla yaptığı basın toplantısında Erdoğan'ın İsrail'i faşizmle suçlayan sözlerini absürt olarak niteledi. Üstelik bunu Erdoğan'ın ziyaretine 3 gün kala yaptı. Şimdi soru şu, Scholz bu sözü Cuma günü gazetecilerin önünde Erdoğan'ın yüzüne söyleyebilecek mi? Bu kritik ziyaretin perde arkasını bilenler bu tür bir krizi önleyebilmek için haftalardır nasıl bir diplomasi trafiği işlediğini de biliyor. Erdoğan'ın Hamas'ı öven, İsrail'i suçlayan açıklamaları, Hamas'ı övmenin yasak olduğu, İsrail'in koşulsuz desteklendiği Alman başkentinde şok etkisi yarattı. Alman basını ve bazı siyasetçiler ziyaretin iptal edilmesi çağrısı yaptı. Berlin'de bu olasılık da masaya yatırıldı. Ancak Alman Başbakanı seçimin hemen ertesi sabahı bizzat Erdoğan'a Almanya'ya ziyaret çağrısı yapmıştı. Türkiye'den mülteci akını son aylarda zirve yapmıştı. Mülteci anlaşmasının yenilenmesi şarttı. Erdoğan'ın Hamas'ın elindeki rehineler için yardımcı olabileceği düşünülüyordu. Ayrıca ziyaretin son anda iptali Almanya içindeki Türk toplumunda da tepki yaratabilirdi. O yüzden Berlin iptal seçeneğine yanaşmadı. Ancak kriz de göz göre göre geliyordu. Erdoğan ortak basın toplantısında Hamas'ı överse, İsrail'i faşistlikle suçlarsa, Scholz konuğunu açıkça eleştirmek zorunda kalırsa iplerin gerileceği kesindi. Ayrıca Erdoğan cumartesi günü Türkiye-Almanya futbol maçına gittiğinde Türk seyircilerin Filistin lehine tezahürat yapması da bir başka krize yol açacaktı. Bunun üzerine ortak basın toplantısının ve maç izlemenin iptali seçeneği masaya yatırıldı. Erdoğan'ın gezisinin mümkün olduğunca kısa kesilmesi seçeneği değerlendirildi. Ziyarete saatler kala müzakereler hala sürüyor. Yapılan bir ankete göre Almanya kamuoyunun yarısı ziyarete karşı. Bu kez ortada sıradan bir fikir ayrılığı değil, Almanya'nın tarihi sorumluluğuna dair çok temel bir çelişki var. Berlin, Hamas lehine gösterileri yasaklarken Hamas'a açık desteğini ilan eden bir lidere kırmızı halı serecek. Alman hükümetinin bu çifte standardı kamuoyuna izah etmesi bir hayli zor olacak. Gerçi Erdoğan daha önce Merkel'i de Nazilikle suçlamıştı ama sonra iki lider hiçbir şey olmamış gibi gülümseyerek el sıkışmıştı. Sanırım real politik yine böyle bir sahte tebessümü dayatıyor. Yine de Berlin'i Cuma günü çok sıkıntılı saatler bekliyor.